Şimdi şunun üst tarafındaki şu bölümü de çizelim. Şunu bir kopyalayalım. Copy diyelim. Yukarıya bir biraz çekelim şöyle. Şunu bir izole edelim şimdi. İzole edelim. Neyi? Evet. Ve bunun sadece üst tarafı bana lazım. Şu tarafı. İşimi görür. Şunu şuraya koyalım. Bakın şimdi. Slice yapalım. Nesneyi seçelim. Enter diyelim. Hangi yüzeyden? X ve Y. X ve Y'ye tıklıyorum. Neresinden? Şurasından tıkladım. Enter dedim. Ha, şimdi benim kopyaladığım nesne zaten. Alt tarafını sildim. Delete dedim. Bak üst tarafı böylelikle oluşturmuş oldum. End obje izolasyon diyelim. Şunu da biraz yukarıya kaldıralım. Evet. Güzel. Başarılı. Şimdi aynı şekilde şunu da böyle bir kaldıralım. Copy diyelim yukarı. Hı. Tamam, bunu da bir izole edelim. Aynı işlemi şuna da uygulayalım. Kes. Nesneyi seç, enter. X ve Y düzleminde, evet. Nokta neresi? O snap'ı açalım. Şu noktadan kes diyorum. Enter, enter. Bak ikiye bölündüğü göründü zaten. Alt tarafını sil. Tıkla seç, delete. Şimdi izolasyondan çık. Burayı da halletmiş olduk. Bu snap'tan çıkalım, bir yere yakalamayalım. Evet. Çok güzel. Gördüğünüz gibi burayı da halletmiş olduk arkadaşlar. Şöyle bir projemize bakalım değerli arkadaşlar. Şöyle, evet. Şimdi bunları kendi yerlerine konumlandıralım artık. Peki nereden konumlandıralım? Şu noktadan, şu noktaları aynı değil mi? Evet. Şunu alıp şu köşesini öteki köşeye bindireceğiz. Peki. Bir de top görünüme geçelim. Bir de şöyle bir seçelim.
Şuraları shift ile çıkartalım arkadaşlar. Shift'e basalım ve buraları böyle bir tarayalım. Evet. İzole obje diyelim. Şimdi dikkatli bir şekilde önce üsttekileri bir seçelim. Çünkü karşıdan bakıldığında şu hizada hiçbir çizgi yok. Ta şuraya kadar yeşil kare içerisine alarak kestiğimizi seçmiş oluruz. Şimdi bunun altında bir tek şunlar var. Şu var, şu var ve bunun iç tarafında da döşeme var, böyle hatırlıyorum. Var. Şuraya geçelim. Bu var. Şu var. De şunun altında da bir döşeme olsa gerek. Bir de şu döşeme. Evet. Şimdi dikkatli bir şekilde bir yukarı çekelim bakalım. Doğru nesneleri seçmiş miyiz? Güzel. Yabancı bir cisim yok gibi görünüyor. Pekala. Şimdi bunu şöyle bir alalım. Şimdilik bir grup yapacağım. Sonra grup ungroup yapmak kolay zaten. Tek kere de hepsini seçebilmek için. Obje izolasyondan çıkaracağım. Evet, şuradan tutacağım. Şuranın içine ekleyeceğim. Şimdi move diyelim. Seçelim. Sağ tık. Şu köşeden tutalım. Alıp şu köşenin üstüne hmm, şu köşenin üstüne tam buraya koyalım. Evet, üstüne böylece yerleştirmiş olduk. Şunu bir yere taşıyalım. Move deyip. Arkadaşlar iyi görünüyor. Çok başarılı. Bakalım eksik olan bir şey var mı? Şurada merdiven olacak. Çatı yapacağız. Şurada bir çatımız olacak. Bir kaydedelim.